Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Balmond oynayacağım. Ormandayım. Kesinlikle şu an ormanda çok güçlü bir karakter. Şaka yapmıyorum, alıp oynamanızı tavsiye ederim. Böyle hani troll bir çar falan gerçekten değil. Ve hani bunu işte Layla aldığımda falan söylediğim bir edayla söylemiyorum. Gerçekten alıp oynayabilirsiniz. Orman dönme hızı çok güzel, farmlaması çok iyi, hasarı çok iyi falan filan. Şöyle şunu alıp çıkabiliriz buradan. Birazcık vurursun işte belki. Sonra hiçbir şey yapamazsın. Şimdi bir ayakkabıya bakmamız lazım. Ben ormanları temizlerken, itemleri düşünürken siz de hemen yemeğinize odaklanmadan önce videoya bir saniyenizi ayırıp beğeni atarsanız çok sevinirim. Ayakkabıyı... Aslında ikisi de mantıklı ya. Ama ben büyü direnci yapacağım. Büyü direnci yapacağım. Sonra hemen hayatıma devam edeceğim. Güzel. İlk kill'imiz geldi abi. Glow'a karşı da güzel bir tercih. Çok güzel can toplarım falan filan. Tabii ne kadar etki olur bilmiyorum ama etkisi olur. Hızlı bir şekilde orman dönmesi gerçekten çok büyük bir artı. Bunu atacağım çaldırmamak için. Sonra buraya geçeceğim. Zaten kaplumbağaya kadar da tekrar gelir. Ayrıyeten böyle ultisinin gerçek hasarı yüzünden kaplumbağa ve lord tercihinde de gerçekten çok fazla iş yapabilecek bir çar. Neden geri çıkıyoruz? Saldırmalıyız şu anda.
Ally has been slain.
Okey. Burayı önden alacağız. Üzgünüm. Almak istemiyordum ama almayacakmışım. Bıraktım. Gel abi buna. Gel gel. Çalma şansı yok abicim, gel. Gel. Gel al vur buna. Ben hemen bunu alıp buradan temiz bir şekilde çıkacağım. Çok geç bile bastım yani, düşünün. Kaçabilir bu arada. Slow yedim çünkü. Hiç burada bir daha vakit harcamayıp çıkalım abicim. Aslında bir tur daha şuradan yengeci alabiliriz. Glue'ya çaldırmamak şartıyla tabii ki. Ya kardeşim defol git ya. Defol git ya. Defol git. Turşuya bak. Heh, güzel, tamam. Burada çıktı. Üstteki orman da çıktı. Red de çıkıyor. Daha ne isteyeyim ya. Hepsini temizler buradan. Güzel bir şekilde devam ederim. Bunu aslında almamdaki amaç bir de Estes'in olmasıydı. Şimdi Estes çarını aldığın zaman arkasına savaşçı tarzı çarlar koymak güzel oluyor. Yani suikastçı alıp boş yere harcıyorsun çarı. Estes gibi bir çarı. Çünkü yani ona bastığı canla buna bastığı can veya onu kurtarma oranıyla bunu kurtarma oranı alakası bile yok. O yüzden arkasında böyle bu çar iyi olur. Çok iyi olur. Neyse yukarı gidiyor. Çocuk. Change de orada. Keşke bir benim şu ormanları kesmemi bekleyebilseniz ya. Sonra hep beraber saldırabilsek. Daha artık oraya girer miyiz?
An ally has been slain.
Gelmedi. Abo oğlum. Bak harbiden tilt olmaya başladım ya. Buraya gel. Abicim ya yapmayın. Bana bunu yaşatmayın. Çık. Bekle. Bekle, orayı kesmeden çıkarsam adam değilim.
Launch attack!
Kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aşırı tiltim bak. Neyse tilt olmayayım ya. Dur vazgeçtim. Sakince kaplumbağaya gideceğim. Dakika 4 daha kill almadık ya. Ha, vur vur belki alırsın. Vur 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 vur. Yok ya. Sen büyüdüğünde buff mı çalacaksın ya? Güzel düştü o da. Geçmiş olsun. Daha doğrusu geçmiş olsun kardeşim. Ne oldu? Kaplumbağa mı çalamadın? Buradasın.
Initiate retreat!
Ormanlarını keselim. Hemen bunu alalım. Gerekirse bunu ulti de atarız. Problem yok. Gulu. Gulu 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 gulu. Gulu. Estes ver oğlum canı.
You have
Ver oğlum canı. Ver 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 ver. Ver aslanım.
double kill.
Neredesiniz? Gel buraya. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Minik. Görüşürüz. Abi ölmüyor. Bak Estes olmasa şu etkiyi veremezsin. Mis gibi ben onu destekliyorum. O beni destekliyor. Al bütün ormanlarını. Yamult çocuğu. Şöyle geri çıkarak alalım. Hayabusa çünkü bu taraflarda. Sana hiçbir şey yok kardeş buralarda, haberin olsun. Şunu da şunu atalım da onu da alamasın. Güzel. Şimdi kanoslamış baltı. Hayabusa'nın farmı 2800. Bir anda 1000 altın farkı yedi bile yani. Geçmiş olsun artık. Bu buz pençesiyle beraber de gerçekten inanılmaz bir şekilde büyücülere yapışabiliyor. Hatta herkese yapışıyor. Bak yine ben yokum, fight atıyorlar. Ya kardeşim bir durun, buff alalım ya. Bir durun ya. Bu nedir ya? Tamam. En çok kill'i siz alın. Tamam. Buraya gelmeyecek. Çıktı çünkü. Farmı da niye bırakıp çıkıyorsa artık. Derdine bilmiyorum. Ey.
Our turret has been destroyed.
Aga be. Hiç kaçışın yok ulan.
Killing spree!
Tam da bundan bahsetmiştim az önce. Buz pençesini attım mı? <laughs> Abi hadi hop, ulti atmasın. Ulti atmasın. Hop, o da mı öldü? <laughs> Abi çok güçlü ya. Gerçekten çok güçlü. Bırakın oğlum turşu çarlar oynamayı. Balmond oynayın, Karina oynayın. Hayabusa falan oynayın. Gerçekten bak. Hop. Selamünaleyküm.
Those with evil intentions will not
Biraz gaza mı geldim acaba?
Team destroyed
escape.
Ölmüyorum ama. Estes mi hayat verdi yine bana? Ha dur şuradan can çalayım dur. <gasps> İçine girdi ya. Ölmez ölmez vur. Ölmez oğlum. Ölmez. Bizim çocuk ölmez. Çok güzel. Kaplumbağamız var. Kaplumbağamız var. Şimdi Ayaz'ın bitsin o zaman şov başlayacak. O zaman şov başlayacak. Yalnız bu sefer pençem yok ha.
Suffering is mine.
Biraz beklese miydim? Yok be, kim çalacak bunu? Çalacak adam daha doğmadı.
the turtle.
Şey çıkmıyor muydu? Hemen keselim tekrardan buralarda.
Evanescence reigns the mortal world.
Kuleler, yani şu oyun üstünlüğüme rağmen kuleye fazla oynayamadım ama ya ben ormandan çıkıp her fight'e girdiğim yerde kill'leri alıyorum ama devamını yapamıyoruz şu an. Onlar da artık çocukların yapması lazım ama pek o yönde istekleri yok galiba arkadaşlarım.
I see them as my sons and daughters.
Oraya gelmeyeceğim, kusura bakma. Kendi ormanımı dönmeden girmem oraya. Hiçbir görüş yok, sıfır.
The only thing that doesn't change is change itself.
Dikkat etmeniz lazım. Ayazım da bitsin. Brody dikkat. Bu arada şu an oraya koşabilirim işte. Teşekkür ederim kardeşim. Buff'ım da vardı ama ben yine de bir tane daha alayım dedim. Sen yine de sağ ol aslan parçası.
Those with evil intentions will not escape my eyes.
Gel gel. Gel abisi gel. Ben birazcık ölümsüz oldum galiba ama.
My ribbons are a generous gift from the
Oo! Enayi buff can çalması. <laughs> Abi tek başıma dağıtıyorum lan herkesi. Şansları yok ki. Hop. Yok yok. Ona gücümüz yetmedi. Bu çocuğa her girdiğimde fiskesi oluyor ne hikmetse. Hep bana mı atıyor anlamadım. Bak yine kulelere oynamıyoruz. Şunun dengesini kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Her oyun için konuşuyorum. Yani kule itiyorsan fight'a da geleceksin. Fight atıyorsan kuleni de itmek zorundasın. Bana göre mesela bir kule ilerideyse, yani senin aleyhine ilerideyse kesinlikle fight atmamalısın.
still people in need.
O koridoru ittirmelisin. Koridorun itilmediği halde atılan bütün fightlar gördüğünüz gibi böyle hüsranla sonuçlanır. Koridor ittirmeden fight atılmaz. Bıktık ya. Hakikaten bıktık ya. Bir farklılık olsun be.
Bekleyeceğiz burada. Gelebilir. Lord'u da gelebilirler.
Mountains rise as I stride across the land.
Vallahi yeter ha. Şimdi beni çıldırtmayın. Kankam hiç gelmeyeyim ben ya.
Wrath of the mountain!
Aha. W basarsam. Abi girmeyecektim. Niye girdim ki?
Cycle.
Of. Bak gaza geldim ya. Sabahtan beri sağlam sağlam garanti garanti oynuyoruz. Gerçi garanti oynamıyoruz yani. Saldırıyoruz önümüze her gelene çatır çutur da. Neyse. Sattım yani. Diyecek bir şey yok.
My apologies.
Özür dilerim. Girmemeliydim. Girmem büyük bir hataydı yani. Tekrar buff'lara geçip buff'ları alıp sonra Lord'a girip oyunu bitirebiliriz. Şu iki tane saldırı itemi beni idare eder. Şeyden sonra parlak zırhtan sonra bir tane daha fiziksel savunma itemi çıkmam lazım.
All lives are equal.
Ne olursa olsun Clint'le Hayabusa yapıştırıyor yani. Acıması yok. Şunu şunu atabilirim. 12 olmadan Lord almak gibi bir niyetim yok ki zaten oyunda change var.
My breath is the howling wind.
<laughs> Oyun bitmeyecek yani. Kötü de değiller. Oyunu çok rahat uzatırlar yani. Çok çok rahat. Minimum bir 20 dakika oynarız gibi bu oyunu.
Destroyed a turret.
Bakalım. Baş belası. Bu aralar yine çok fazla tercih edilmeye başladı. Bizden uzak dur lan. Change. Ne oluyor orada?
Those with evil intentions will not escape my eye.
Önce koridoru ittirelim. Gençler Lord alacağız. Antik zırh yapalım ya. La gada ben yokum. Ben yokum ben. Ben ormancın.
Shut down.
Tremble!
Sakın ulti atma. Buff'larını al. Şu antik zırh da biterse bayağı bir ölümsüz olurum. Lord'a girmemiz lazım arkadaşlar. Hemen şu topu mesela itip Lord'a geçsem Brody. Brody sarhoş gibisin ya. Çok ciddiyim bak. Tam bir turşusun yani Brody. Öyle böyle değil.
Evanescence reigns the mortal world.
Turşuların şahısın yani.
Wait.
İt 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 it. Girelim mi ya?
There are still people in need.
Hı? Abi sakatlık çıkabilir bu arada yani. Giriyorum ama hiç güvenmiyorum yani buraya.
The only thing that doesn't change is change itself.
İkinci balta bozulmasın lütfen. Bozuldu. La saldırın ya. Saldır la.
Fear me!
Vallahi ulti atamadık ama pençemizi bastık çok şükür.
Vurma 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 vurma. Tamam şimdi vur.
You have slain an enemy.
<laughs> Ölmüyorum lan. Harbiden ölmüyorum. Bence son fight'in şerefine antik zırh yerine hemen bir tane yeniden doğmayı patlatabiliriz. Arkadaşlar önce bir koridor ittirelim. Bak çocuk çok doğru diyor. Abi kadın doğru söylüyor ha. Hadi. Yine tek koridordan gidiyoruz. Oyun bitmeyecek. Ben hiç oraya gidip uğraşmak istemiyorum. Tapa çıkacağım. Gidip oraya satma ihtimalimiz var. Atlas'ın yapacağı bir oyuna oyun bitecek. Umarım ölmezler diyerekten buraya iteceğim.
Your team destroyed a turret.
Okey. Okey. Gitseydim biter miydi acaba?
You destroyed a turret.
Yok daha tamam, doğru hamle yapmışız. Aç abi burayı. Abi yakalamasın. Ben ölürsem herkes ölür.
Ally has been slain. Ally has been slain.
Tamam, bot da açıldı.
Retreat. Initiate retreat.
Şu tap da bir açılsa süper olacak.
Your team destroyed a turret.
Keşke şunu en başta yapsaydık ve rahat rahat oynasaydık be kardeşler. Tapı unut diyecektim de unutmamış. Ormanlarını kesip çıkacağım. Ölmelerine anlam veremiyorum ya. Daha doğrusu şu koridorları itmelerine anlam veremiyorum.
Behold the power of the mountains!
Vallahi. Buff'lara döneceğiz. Lord harici bu oyunun bitme şansı yok ki.
My ribbons are a generous gift from the sun.
Lord'da da bitme şansı pek şu an gözükmüyor. Bir hata yapmaları gerekiyor. Çok ciddi bir hata hem de. Çünkü öbür türlü zor. Şimdi İksir böyle burada birazcık beklesin.
There are still people in need.
İksir şu an işime yaramayacak zaten. Gençler Lord'a kadar hata yok lütfen. Böyle durumlarda koridorları böyle burada bırakıp minyonların birbirlerini katletmesini sağlamanız iyi bir şey arkadaşlar.
The world's suffering is mine.
Siz de dağılıp böyle çimlerde bekleyebilirsiniz. Tabi haritadan ses kasarak. Çünkü bir görünmezlik basıp gelir canınızı okurlar.
Those with evil intentions will not escape my eye.
Minyonları birbirine yem etmenin mantığı hani rakibe minyon gitmesin. Sen hemen minyonu kesersen ne olur? Minyon hemen karşıya gider. Adamın önüne gider. Adam da keser.
Evanescence reigns immortal.
Karşılıklı kasılmış olursunuz. La oğlum korktum, şu alanı şey sandım. Leo'nun alanı sandım. İtme kardeşim.
Initiate retreat.
İtme. Lord'a gireceğiz. Şimdi taptan bir tur daha minyon geldiği anda orayı itip aşağıya doğru koşacağım. Şimdi şurayı bir itelim hemen. Daha doğrusu şunu bir alalım.
The
Aha.
Ult is not ready.
Ne yapıyor lan?
only thing that doesn't change is change itself.
Saldır.
Saldır. Saldır kardeş, saldır saldır. Satmışlar işte ya, mis gibi satış yani. Daha ne olsun, ne yaşansın istiyorsunuz anlamadım ki ben sizi. Ne? Kes. Kes bunları. Hop güm. O sana girersem senin kesin şeyin vardır. Bitti. Bu ADC'ler hakikaten katliam ya. Bak şu hareketi benim ADC'm yapsa da turşuydu. Rakip yaptığı için de turşu yani. Bir şey değişmiyor benim nezdimde. Adam bildiğin turşu yani. Ulan kardeş, sana nerede ulti atsam hep fiske attım be. Bıktık ya. Hakikaten bıktık.